Everybody get your fucking hands up.
Tamam. Oy yedi kanka bir tane. Ne yapıyor ya? Dönüyor bu adam. Bana öldü. <laughs> Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben 74 Yasin, yanımda Volkan var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Solda bir ikili var.
Evet.
Sağ alalım.
İkili daha var kanka. Onun da arkasında bir ikili var.
2 2 4.
Aynen. Bir de en arkada bir tekli bir tane gördüm. 3 ekip falan var ha kanka. UMP buldum.
Her zamanki gibi tabanca.
Burada Uzi var. Gel al Uzi'yi. Adamlara işaretlendik bu arada. Bunlar direkt oynuyor.
Geliyorlar. Burada bir pompalı mı var?
Sana geldi, sana geldi.
Gönder.
Oo çok güzel. AKM'si var, alsana şunu. Al AKM'sini. Adam kafayı yemiş olmalı. Lan bu ne? Kanka benimle oynasana.
Kanka atıyorlar gene bir şeyler.
Adamlar çatışıyor burada.
Yelek yok. Önünde kanka hemen evde.
Aynen.
Acele etme. Odaya kaçtı diğer. Atladı. Burada.
Üste çıktı.
Burada.
Öldü bu.
Diğerleri geliyor. Buraya bir şey attım. 9 milim lazımsa bir sürü.
Kanka info atsana.
9 milim burada ya. Lazım.
Etrafımıza info at kanka.
Nasıl atıyor? <laughs> Dur.
Tamam bu öldü.
Birini arkadan geliyordu.
Tamam çok güzel.
Onu nasıl atıyoruz?
Kanka bilmiyor mu atmasını?
Yo. Basıp mı atıyoruz şeye?
Aynen.
Ha tamam.
Kanka ileride adamlar var, ben bunlara gidiyorum.
Bas bas arkandayım.
Gerçek bunlar.
Gerçek gerçek.
Biri baygın.
Oynadım. Duvar arkası.
Aynen. Eline sağlık.
Kanka önüm var, bura var. Senin de kanka burası var.
Geldim. Kanka ben bir info sallıyorum.
Ben de attım o iki kişi.
Adamlar gözüktü. Evet.
Oynayayım mı? Bekliyorum.
Kanka bir dakika. Yanındayım ben senin, arkandayım. Gel sağdan oynayalım.
Hemen soldaki adam. Atladı aşağı.
Bir tanesi gözükmüyor kanka, dikkatli ol.
Üstte.
İkisi de gözükmüyorlar şu anda. Arkaya kaçıyor. Biri baygın.
Çok iyisin. Baygını çektim.
Diğeri o zaman şeyde. Acaba nerede?
Atamıyoruz mu bir daha bundan ya? Öndeki binanın arkasında bir yerde de.
Saniyemiz var. Kanka bu Fury'e kaçmış olabilir. Suluklardan bir şeyler alalım gel birazcık.
Sattım. Sen al.
Çok açık.
Burada bir yerde o lavuk ya.
Bombayı o mu attı?
Kendini öldürdü. Hmm. Fure evindeymiş ha.
Lan.
Marked a
Üstte
Aynen.
location.
kaçmış.
Ben çünkü arkadaş o tarafa geçti. Ya onu bari yapmasaydık. Neyse lootunu alırız ya.
Scar var burada.
Ben M4 buldum.
Bende de var. Ben lazım satabilirim.
Alırım da gel şunun lootuna bakalım.
6x var.
O 6x falan fistan.
Gel gel.
Fazlaysa alırım kanka. Üstümde kalsın da. Şunların lootları önemli. Bunda doğru düzgün bir şey yokmuş. O yüzden kaçmış. Diğerinde ne var ki acaba? Buradan direkt çıkarız kanka. Bak buradaymış. O ne lan?
Onda kit olabilir ha.
Aynen bunu alalım. Direkt öldü kanka bu.
Mesela arabayla gibi tur atsa mıydım orada?
Bomba atıldı oraya.
Drop'u düşürmeye çalışacağız.
Bir info atıyorum oraya. Drop'un etrafındalar.
Vur onu.
Bu ne yapıyor ya?
Çok iyisin.
Arabik.
Kanka adam info attı bu arada. Adam diğer tarafta. Kanka soldan doğru şey yapıyor bu.
Aynen. Gel sen yakın oyna bir tık.
Oy bayıldım kanka. Eğim koymuş bekliyordu şurada.
Watch out!
Duvar kenarında kanka.
O işaretinde mi tam?
Evet evet, tam duvar kenarında. Buraya gel, göreceksin adam. Ama eğim koymuş bekliyor, haberin olsun. Bak gel adamı göreceksin kanka. Bak gördün mü adamı?
Gördüm gördüm.
Bomba atabilir kanka. Bomba atarsa çok canımız yanar.
İnşallah
Gelmedi. Çok güzel.
gelmez.
Önden ben karşılayacağım.
Yok yok bekle. Canını bas canını. Canını bas. Buggy geldi, onu alacaklar zaten şimdi.
Tamam, ben bug basıyorum.
Arada kalacak o. O arada kalacak şimdi. Çok güzel.
Aldım ben bunu.
Eline sağlık. Bu karşıdaki ne oldu? Arabaya bindi gitti. Ama iki miydi bir miydi bilmiyorum. Orada orada.
Orada.
Canı bir kanka onun. Basıyorum. Çok az canı. İstesen uçar kanka. Önden gidiyorum. Önden gidiyorum. O ikisi de burada.
İki kişiler. İkisi de öyle kanka, eline sağlık.
Eline sağlık.
Senin de. Bunlar da drop falan çözmüşler galiba. 3 bunlar full.
Şuradan biri geliyor.
Marked a location.
Aldım kanka. Diğeri de bayıldı.
Evet, çok güzel. Eline sağlık.
Çok güzel.
Sen can bas can. Şu drop'u düşürsek mi ya?
Olabilir kanka, düşür tabi. Ben şu bir 3 seviye olayım artık. Şu kitle bir basayım. Aa, o drop'u ben aldıydım. Bu arada ikinci drop mu oradaki? 4
Bu 4 vardı. 4'ü alayım.
Okay. Al 4 var bende. Gel gel.
Ha buraya 6'ya attım mı yanıma?
4'ü al. Tamam, 4'ü de ben attım. Hadi gidelim.
Tamam.
Burada önümde biri var.
O ne?
Artık yok kanka. Hadi gidelim. Bizim araba nerede? Hangi çok geride.
Arkada.
Kanka red zone. Red zone, red zone.
Önümüzde biri mi gidiyordu? Bana mı öyle geldi?
Vallahi bilmiyorum. Tepeye as bakayım. Aynen.
Aynen aynen. Sen de.
Lan yerin dibine girdik çıktık öyle vurdu bu adam.
Evet. Bu ne ya? Ya gitti.
Oy yedi kanka bir tane.
Oo!
Yedi bir tane. <laughs> Devam et.
Hadi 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 hadi.
Yemedi. Dönüyor bu. Yemedi kanka.
Oğlum.
Bu ne yapıyor ya? Dönüyor bu adam. Yedi birkaç tane daha.
Araba geldi başka.
Tamam dolanıyor bu.
Bunu halletmemiz lazım hemen. Sen de.
İnmedi. Geri kaçtı.
Arkaya kaçtı. Arkadaşı geldi.
Oynadım. Duvardan atlama.
Vurayım mı ben bunu?
Vur vur.
Bu gitti. Ben zannettim arkadaşı öteki. Gördüm. Soldan gidiyordu.
Kanka Toki bize atıyor.
Toki atıyor. Şey tepeye alacağım soldan.
Adam açıkta. Kanka dur artık. Kanka adam açıktaydı önümüzde. Taşa geçmiş.
Arabamıza atıyor biri bizi.
Büyük ihtimal taşta.
Hangisi?
Marked a location.
Bahçede bahçede. Vur. Canı bir onun. Çok yedi be.
Kanka bir dakika. Ben taştakilere bakıyorum şuradaki. Burada adamlar var ha.
Orada mı?
Göstermiyor.
Okulun bahçesinde de var.
Bir tane yedi. Düştü bir tanesi.
Tamam. Oynuyorum ben.
Oynama öldü ikisi de çünkü. Güzel.
Neyse. <laughs> Okul var okul.
<laughs> Okey, nerede kanka tam olarak?
Okulun bahçesindeydi. Biraz yedi benden içine girdi ta.
Tamam, o gösterir bir yerden. Bir enerji basıyorum kanka ben.
Biraz var. Arabamız gitti.
Arabamız gitti mi? Harbi mi?
Adam ateş ediyor okuldan. VSS mi bir şey atıyor susturucuyla.
<laughs> Allah Allah. Kanka ta şurada araba var.
Marked a location.
Biz bırakmadıysak eğer.
Bu Toki'dekiler arabacı çıktı o zaman kanka.
Çok uzak ya.
Ne diyorsun?
O alan burada güzel.
Yoldaki arabaları da parçalanmış hep.
Hı. Hı. İki bunlar vardı. Bir okul bir de Toki var.
Toki'de de var. Güzel.
MK'sı var.
Aynen.
Şu arabanın benzini var mı? Sen dur, ben bakacağım, geleceğim hemen.
Tamam. Şu Toki'deki gösterse diye bakıyorum da.
Oo, bunun da çok iyiymiş.
Aha.
Kime, sana mı?
Hayır hayır, bana değil.
Yok. Ha, benzin yokmuş ki bunda.
Adamlarda var mı yakıt?
Bunda canı çok az. Gideyim mi okula?
Git git.
Sen arkadan gel.
Tamam.
Üstte adam camda hemen.
Hangi cam?
Marked a location.
Öldü kanka o direkt.
Ya, tam da şey atıyordum.
Tekmiş. Aynen, bomba, dikkat et.
Yani hiç girmeyelim.
Kanka aynen.
Alana gidelim kanka direkt. Win alalım.
Tokiler vardı.
Bu ne? Kim attı bunu? Drop'a.
Aynen aynen. Durursan bir yerde vururuz.
Şu tepede duracağım.
Biri drop'u alıyor, diğeri orada bekliyor. Buggy'dekine odaklanıyorum ben.
Marked a location.
Kanka, o bahçeye kaçtı. Birisi de orada. 1,5 dakikamız var.
Alan o tarafa mı verdi?
Yalnız alan orada. Burada bir tanesi kaldı.
Ne diyor?
Şu senin bahçedekini düşürmen lazım oraya girmem için. Bak.
Biri yedi.
Hey! AVM'si varmış.
Aynen, AVM'si var. Fark etmedim. Direkt seni alacağım.
Tamam.
Oy oy oy, çok vurdu kanka.
Ya arabayı patlatıyor ya.
Ya. Kanka bu hatayı yapmamalıydık ya.
Sisli sisli. Sen git alana. Sen git.
Hayır, sen nasıl gireceksin?
Tamam geldim. Bas bas.
Dur dur, cam basıyorum. Bas.
Köprünün altına oynayacağım direkt. Atlayacağım köprüden aşağı.
Tamam.
Soldan oyna, soldan oyna.
Hı,
Adamlar info atacaklar yalnız. Aa, başka biri geldi onlara galiba. İleri doğru info atıyorum.
başka biri geldi. Sayı aynı. Aynı.
Aynen.
Bunlar birbirine girdi. Bayılttı. Bizim o Türkleri buldular, bizi vuranları. <coughs> Görebildin mi?
Evet. Nasıl düşmüyor teklemede? Headshot'ı var. Kanka buraya doğru yaklaşalım. Oy oy.
Gördüm.
Volkan düşmemem lazım. Çok güzel.
Bu bitti. Bunun arkadaşı baygındı. İki kişi daha var orada büyük ihtimal.
Aynen. Benim bak burada seni bayıltanlar hala yaşıyor kanka. İleri doğru info sallayabiliyorsan varsa şeyin salla.
Attım bir tane.
Solumuz çok tehlikeli.
Bir şey gözükmüyor.
Aynen. Tepe var.
Orada karşıda. Çukurdan insan.
Kanka bunlar çatıştı. Birini bitirdiler ama.
Hı hı.
Benim yerim 10 numara kanka.
Mantarın arkasında. Bunlar gelecek ha.
Mantar alanda değil mi? Aynen herhalde.
Değil. Değil. Tam ucu alanda. Üst katlı olan adam, gördüm adamı. Mantarda.
İndireyim mi? Helal sana. Çok güzel.
Kanka. Ha, son bir kanka.
Son bir sis atmış kanka.
Hmm.
Gel gel gel, ileri atmış o da. Acaba bunlar mı attılar sisi? Arabaya gelsene ben.
Bilmiyorum da.
Alan dışı burası kanka.
Alan dışı, hiç acele etme. Zaten bir kişi kaldı.
Aynen yerimize geçelim. Kaldım burada.
Kanka arkada olma ihtimali?
Bilmiyorum ki.
Alanı öldü.
Aha oyun alanı.
<laughs> Olsun olsun.
<laughs> Gitti bir kere. Eline sağlık.
Evet kanka, eline sağlık.
Güzel güzel.
Teşekkür ederim videoya geldiğin için.
Sen de kanka, ben teşekkür ederim. Her zaman.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah.